Emeğin hak ettiği değeri bulması için.
Tüm kimliklerin ve inançların bir arada ve özgürce yaşayabilmesi için.
Herkese, her kesime eşit bir adalet için.
Gerçek bir bahar için.
Yeni bir yüzyılın sayfalarını huzur, barış ve kardeşlikle aralamak için.
Gelin yan yana duralım, değişimin sesini hep birlikte yükseltelim.
Cuma günü saat on altıda Şevket Sümer Mahallesi Yeşil Sol Parti Seçim Bürosu açılışımıza bütün halklarımızı davet ediyoruz.
Birlikte değiştireceğiz şiarıyla Mersin'de Yeşil Sol Partimizin ilk seçim bürosunun açılışını gerçekleştiriyoruz. Yer Akdeniz ilçesi Şevket Sümer Mahallesi. Tarih yedi Nisan Cuma saat on altıda tüm halkımız davetlidir.